Selamlar, bilin bakalım bugün ne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mod var. Ee, zaten gördüğünüz gibi bu inek <laughs> bir konuşma baloncuğu taşıyor. Ben buna gelip böyle sağ tıklarsam bu bana bir şeyler anlatacak. Diyecek ki bana. Evet, uzun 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 düşüncelerde şu an kendisi. Zilo diye bir inekmiş. Ne diyor? Yeni bir dost ve güçlü bir kalkan oldum sana. Selam verdim diye dostum mu oldun bir anda? Selam verdim diye dost mu <laughs> olduk? Ne diyecek? Tabii ki hemen dost sayılmayız. Önce biraz tanışmak ve güvenmek gerekir ama tanıştığımıza sevindim demiş. <laughs> Orman yanıyor. Orman yanıyor Zilo. Orman yanıyor. Amanın hemen yangından uzaklaşalım. Tehlike e, büyümeden güvenli bir yer bulalım. Bence de hardcore e, dayım diyeyim. Hardcore hardcore dayım ölmeyelim. Endişelenme, birlikte hareket edersek güvende oluruz. Hızlıca güvenli bir yere gidelim. Bu harbi dostumuz oldu. Tamam. En yakın köy nerede? Biliyor mu acaba? En küçük yakında küçük bir köy biliyorum. Hadi beni takip et. Oraya hızlıca gidebiliriz. Gidelim. Gidelim, orman yanıyor. <laughs> Zilo orman yanıyor, orman. Zilo hadi. Zilo. Zilo iyi misin? Zilo. Zilo orman. Köy. Hadi sene, orman yanıyor. Ama hemen peşimden gel. Köye giden güvenli patikayı biliyorum. Yürü o zaman Zilo. Yok bu Zilo. Mm. Biz bir şeyler kazalım. Gerekirse Zilo'yu keseceğiz şu an. Hardcore'da olduğumuzu unuttum ben. Etimiz yok, odunumuz yok, hiçbir şeyimiz yok. Yani adama selam verdik, kanka sandı kendine direkt. Anlamadım yani, buranın inekleri de bir tuhaf. Nasıl bir dünyaya geldiysek. Dur sorayım, bir dakika sorayım. <laughs> Çok aç kalırsam seni yiyebilir miyim? Biraz korktum açıkçası ama umarım öyle bir şey gerekmez. Önce köyde yemek bulmayı deneyelim, seninle paylaşırım. <laughs> Nasıl yani? Tamam hadi köye gidelim. Gidelim yoksa sonuçlarına katlanırsın. Köye daha da hızlı gidelim o zaman, lütfen korkutucu <laughs> olma, dost olmak daha güzel. Adam korkmaya başladı. Şimdi neyse, basit malzemeleri yaptık. Yemek lazım bize. Zilo da köye götüreceği yok bizi. Ee, Zilo bizi köye götürdüğün falan yok. Sen salak mısın diyelim. Biraz kaba konuşacağız ama saldırabilir. Da- daha dikkatli olacağım. Bir dakika, bir şey olmuyor, tamam. Doğru yolu gösterelim lütfen, hakaret etme. Hakaret etme. Tamam hadi göster.
Ya yani bir dakika, gösteriyor mu bu sefer? Ben de patikayı biliyorum dedi, beni takip ediyor. Ben miyim patika? Arkadaşını kesersem ne tepki verir? Sen ne diyorsun bana? Onu da bir görelim önce. Ne diyorsun? Hadi düşün artık bakalım. Görevinizi belirtin. Zamanım değerli. Ya L'Oreal, sen <laughs> ineklerin ne kralı mıralı mısın? Sen kim oluyorsun abicim? Sen kim oluyorsun ya? Ben düzenin ve yeni dünyanın şövalyesiyim. Emir ver işini yapayım ya da yolumdan çekil. Çok atarlı giderlisin. Çok atarlı giderlisin. Zayıf sözlerime sözlere sabrım yok. Gücüm ve disiplinimle hareket ederim. Ya sana o zaman dur, sana emrediyorum. Bana köyün yolunu göster. Emir verelim bakalım. İtaat gerektiriyorsa takip et. Köyün yolunu göstereceğim. Bu gösterecek mi? İkinizden biri göstersen. Ah, bu gösteriyor galiba, dur. Evet, köye mi gidiyoruz şu an? Ya bence köy olsa olsa burada bir yerdedir yani. Ya L'Oreal. Yani sen de şövalyeyim ayağına sıktın bize bir şeyler ama artık ne kadar doğru ne kadar yalan. Sen yüzebiliyor musun ya? Şövalyesin, movalyesin ama sen de beni ta- takip etme. Bu el alışkanlığı şimdi keseceğim yanlışlıkla. Ya L'Oreal nereye gitti? Gidiyor. Göstereceğim. Abi siz bana yol mol göstermeyin. Ben o yoldan devam ederim. Zilo tek yedi zaten. İki tane de et çıktı. Neyse ben karşı kıyıya geçeceğim. Tamam mı? Balık bir dakika. <laughs> Balık bize ne anlatır? Balık konuş bakalım ne anlatacaksın? Merak ettim balık ne diyecek? Yeni bloklar mı keşfedeceğiz? Hazır bir şey fırlatılıyor bana. Ne oluyor? Hazır mısın? Enerjimi tutamıyorum. Hazırım. Ne oluyor? Hayır. Bir dakika, bu da konuşuyor. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Sen konuşma. Konuşmasan da olur. İletişim kurmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Ben başka yerden ilerlerim. Senin yolunu ben engellemeyeyim. Herhalde o da şeyin am, boğulmuşların mı şövalyesi o da? Arı var. Arıyla da konuşmak istemiyorum. Ben şu an hiçbir varlıkla, hiçbir yaşam formuyla iletişim kurmadan köy bulmak istiyorum. Bir yere yerleşmek istiyorum. Ya da fırın yapacağım en kötü. Eti yiyeceğiz. Çünkü diğer türlü koşma yetimizi de kaybedeceğiz. Az kaldı. Yani bu seed de bu dünya da bu kadar kötü olamaz ya. Orman yani her yer. İnek, yine bir inekler var burada. Sen kimsin? Bir tanışalım bakalım. Elimde et tutsam bir şey der mi? Evet, yine bir şeyler, uzun uzun şeyler söylüyor. Bir saniye alabilir miyim? Düşen blokların arasından sıyrılır. Merhaba, yardım ister misin? Evet isterim.
Heyecan basışı yapacak ayar çamura basar. Ne konuda yardım ihtiyacım var acaba? Utku ismimi sen ismimi nereden biliyorsun? Nasıl yani? Maaş şimdi yani tabelanı yazmışsın sanırım. Nasıl yani? Olabilirim. İsim oradaydı. Tabelaya mı vurmuş? Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani? Arol Londria bu arada bunun ismi. Hani şu tabelalar var ya, üstünde isim yazar. Ben genelde dikkat etmem ama bu sefer kafamı çarptım. Gözüm kaydı, ismini öyle gördüm. Gerçekten sakarım biraz. Ben açım, köy falan bulmam lazım. Köy falan. Hemen bir köy bulmana yardım edebilirim. Ters bak, bu çok değişik bir inek ya. Kafamı çarptım. Haritaya ters bakıyorum. Aha! Yol çizdi, rota, rota çizdi, bir şey yaptı. Navigasyona dönüştü bir anda. Buradan mı gidiyor? Bu çok uzaktadır ama ya. Ne köy olabilir ki orada ormanın içinde ne var yani? Yok, bana bu arada cobblestone falan lazım ya. Böyle olmayacak. Ben şuradan kazıyım. Yürüyemeyeceğiz çünkü. Ya da bir saniye, şuradan daha kolay kazarım ya. Biz takip eden, biz, dur, biz takip etmesini söyleyeyim ben şimdi. Neredesin? Aa, konuş. Beni takip et. Maden kazacağım diyeyim. Hemen arkandayım ama <laughs> kuyruğuma basma. Dikkatli ol. Taşlar kafama düşmesin. Madene beraber giriyoruz. Girelim bakalım, gel. <clears throat> Düzgün kazmalarla biraz daha hızlı şey yaparız. Demir de alayım. Yemek ısıtmam lazım. Smoker nasıl yapılıyordu acaba? Şeylerin de sesi geliyor. Creeper mı o? Değil. Aa, fırın yapalım bir. Kömür de yok. Odunla ısıtacağım mecburen. Canım yok çünkü. Acele işe şeytan karışır. Yemeği yedik. Bunları ben bir toparlayayım. Odunu odunla mı ısıtsaydık? Bir torç mu yapsaydık? En azından elimizde dolaşsın. Bir şeyin sesi geliyor. Yürüyor sanki. Yürümüyor hiçbir şey. Tamam, sıkıntı yok. Hadi. Tamam. Şey yürüyor. Bizim Alor neydi? Alo bir şey bir şey geliyor büyük ihtimal. Evet. Harbiden takip ediyor. Nesin sen? Ara giriyoruz. Harbiden geliyor bu arada ilginç bir şekilde. Yani iki kelam laf ettik. Dostumuz oldu. Aha, kömür çıktı ama şansa. <laughs> Başka bir şey dilesem olacakmış ya gerçekten. Tamam. Bunları da alalım. Tamam.
Tamam. Bunlarla daha fazla tur. Odunumuz az. Biz niye madene indik ki? Gerçi neyse bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Her yer kömür kaynıyor. Ne alaka? Yaratık da yok. O da ne alaka? Yani hardcore'da <laughs> değil miyiz şu an? Anlamadım ben. Yani ilginç. Bir dışarı mı baksak mı ya? Maden, şu an madene girmek için çok erken, hardcore'dayız. Neydi bu? Yine unuttum ben bizim ineğin adını ya. E, harbiden onu yiyorlar galiba. Nerede bu inek? O yürüme sesi geliyor hayvanın. Adını bile bilmiyoruz ama ölecek galiba. Aha burada. Giriyoruz. <laughs> Lafı kalmış yani. Örümcek. Bir dakika şey diyeyim. Örümceğe saldır diyebiliyor muyum? Yok. Öl- öleceğim şimdi onu diyeceğim derken. Ama şey diyeyim bir saniye. Aa, niye konuşamıyorum ben seninle? Bana saldıran şeylere saldır. Tamam mı? Ne oluyor lan? Değişik bir şeye ne diyor bana? Tamamdır. Bana güven, sana saldıran her şeye kocaman bir vücut çarpması yaparım. Aman inşaat aletlerimi de fırlatabilirim ama seni korurum. İnşaat aleti. Bu kendini ne sanıyor ya? Ha, insan insan sanıyor herhalde. Bir dakika, örümcekle konuşmak bir saniye. Örümcekle arkadaşlık kurabilir miyim? Çok merak ediyorum şu an. Hey merhaba dostum, yanlış kişiye yakalandın. Galiba dost olalımızı yazayım. <laughs> Dost olalım. Kulağa komik geliyor ama ben bir dakika. Ciddi misin sen? Dost olduk. Örümcekle dost olduk şu an. Abi zombiye saldır. İzle şimdi illüzyonlarım. Bana niye geliyorsun lan? Örü- zombiye saldıracaksın. Ne oluyor bana? Atlıyor benim üstüme. Ben korkmaya <laughs> başladım şu anda. Yulanomira garip hareketler yapıyorsun. Yulanomira bak değişik değişik hareketler yapıyorsun. Sen elinde enchanted şey var. Ona ben alabilir miyim acaba? Yok alamam. Bir dakika. Portal chest'i var mı? İskelet şey örümcek lütfen. Bir çekil. Bambuların olduğu yere götürüyorlardı bizi. Bayağı bir altın çıktı. Aqua Infinity falan filan falan. Direkt chest'i kırmak varken. Neyle uğraşıyorum ben? Netherrack alsak mı acaba? Gold block da var. Ee, burayı bulur muyuz? Bir gidelim ormanın içine de gitsek mi gitmesek mi? Ne yapsak? Geceyi atlatabilecek miyiz? Nasıl yaparız? Buradan da başka bir yere çıkıyoruz. Gidelim dümdüz ya. Köy mü acaba orman şey mi? Orman köyü mü çıkacak? Zombi villager var burada. Terk edilmiş köy mü burası acaba? Köye götüreceğiz dediler bize ama. O inekler iki inek. Gerçekten götürecekler mi? Ne yapacaklar ben anlamadım. Götürecekler miydi daha doğrusu?
Saniye. Burası çok karışık bu arada. Kesin kaybolacağız ya. Kesin kaybolacağız. Ben yani nereye gidiyorum bilmiyorum. Bunda Mushroom Forest mı gerçekten mi? Yani burada köyün ne işi vardı ki zaten? Girdim, evet. Çok kötü bir yerdeyiz bu arada. Direkt intihar görevine falan çıktık biz şu an. Her yerde zombi mombi var. Dur şuna dost alın. Gerçi çoklar ya. Tekli görürsem dost alacağım zombiyi. Bir dakika köylüyle konuşayım bir. Belki anasını <laughs> anasını anlatabilir. I try to speak but critical miss mi? Nasıl yani? İngilizce konuşuyor bu bizde bu arada. Niye İngilizce konuşuyorsun sen benimle? Ne oluyor? Modun ne diyorsun? Evet, mod patladı şu an köylüde. Başka bir şeyle konuşalım. İskeletle konuşmak istemiyorum. Allah Allah. Speechless dirildi. Nasıl speechless'ın sen ya?
Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. <laughs> Modun e, bu A P I ki yapay zekayla e, bağlantı kuran patladığı için devam edemiyorum. Zaten e, videonun geri kalan kısmında kesildi ama e, ok falan yiyorduk. Zaten <laughs> hardcore serisi bitecekti. Büyük ihtimal bu hardcore videosu olmadı. Bilmiyorum izlenirim ama e, yorum gelirse ona göre hardcore bununla yapılabilir ya. Çünkü yaratıkları falan filan da dost edinebiliyorsunuz, düşman edinebiliyorsunuz. Bir ton belki keşfetmediğimiz şeyi vardır.